Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Ailesi'nden Berkay. Uzun müddettir Oyun Ailesi kanalına video gelmiyordu. Hem telefonlardan olsun hem de bilgisayardan olsun. Hiçbir şekilde video atamıyorduk. Öncelikle size bunun sebebini açıklayacağım. Yusuf'tan başlamak istiyorum arkadaşlar. Yusuf'un bir bilgisayarında problem vardı. Uzun zamandır bilgisayarını yaptırmaya çalışıyordu. Yaptıramadı falan. Kaçıncı kez bu garantiye gitti. Yeniden garantiye gitti. Bakalım onunki nasıl olacak yani şimdi geri gelecek büyük ihtimalle. O da günde iki video falan atmayı planlıyor en kötü ihtimalle. Şimdi ben de bütün gün evdeyim, yaz saatindeyim. Üniversite sınavlarım bitti arkadaşlar. Mümkün olunca ben de video çekip atmaya çalışacağım. Yani kanal boş kalmayacak. Bir de bunu söyledikten sonra, yani ben şu yüzden yapalım daha doğrusu, şöyle söylemek gerekir. Üniversite sınavlarına hazırlıktan dolayı ben uzun zamandır bilgisayara girmiyordum, video atmıyordum. Şimdi ben çıktık. Bakalım nasıl gelecek sonuç, ben de bilmiyorum. Şimdi şu şekilde yapalım. Ha, şu şekilde şuradan başlayalım. Ben Mount and Blade Warband serisine devam edeceğim. En azından şu şekilde devam etmek istiyorum. Warband'da modlarla ya da modsuz bir şekilde siz artık nasıl isterseniz o şekilde devam etmek istiyorum. Empire Total War ya da Total War Rome 2 falan çekeceğim. Zaten bilgisayarda yenileyeceğim. Ekran kartı falan taktırdım içine. İşlemcimi değiştireceğim falan. Bu yüzden de daha iyi, daha kaliteli oyunlar gelir. Merak etmeyin. Yüksek kalitelerde 60 FPS'de oynarız hep birlikte. Yeni makine alacağım gibi gözüküyor bu gidişle. Çünkü bu makine taşımıyor beni. Onun dışında Payday 2 gelebilir Yusuf'la beraber. Emin değilim Yusuf ne düşünür o konuda. Konuşmadık daha bunları. Yani bir sürü elimizde oyun var. O oyunlar gelir. Sonrasında hani size şu şekilde söylemem gerekiyorsa, hani bir söz vermiştik, hatırlar mısınız bilmiyorum. Büyük ihtimalle hatırlarsınız. Çekiliş sözü vermiştik. Çekilişimiz olacak arkadaşlar. Oyun olur ya da oyunlarla alakalı item olur. Yüksek miktarda pahalı bir item olmuş olur. Haberiniz olsun. Tetikte kalın. Bize herhangi bir gün onunla alakalı bir video atabiliriz. Hiç belli olmaz. Videolar sabahtan ve de akşamdan olmak üzere iki parçaya böleceğiz videoları. Sabahtan Yusuf koyacak videolarına, akşamdan başlayacak atmaya o. Ben de sabahtan başlarım atmaya, akşama atılmış olur. Yani biri sabahtan biri de akşamdan, ikişerli ikişerli pardon, yaklaşık 4 tane günlük video gelecek kanala gibi gözüküyor ama emin değilim. 2 gün 2 tane de olabilir. Duruma göre değişir. Zaten onu da daha sonradan konuşuruz.
İstediğiniz herhangi bir oyun varsa, çekmemizi istediğiniz herhangi bir oyun varsa onu da çekeriz. Şu şekilde söyleyeyim. Ben 3 Temmuz'a kadar şu anda videoyu çekecek, yani çekmek için müsait durumdayım. 3 Temmuz'dan sonra bir Ankara'ya gideceğim. Ankara'da ufak bir işim var. O Ankara'ya gittiğim zamanlarda peki ne olacak? Sadece Yusuf mu video atacak? Hayır. Ben de mobil serilere başlayacağım. Ama o zamana kadar ufaktan ufaktan bir ana oyunları, ana hatlarıyla bir bitirelim en azından. Birkaç bölümünü halledelim diye düşünüyorum ben. Kanala uzun zamandır video gelmediği için kanal hakkında da fazla bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Hani böyle kanaldaki videoları silmeyeceğim. Onu da söyleyeyim yani, ama onlar üzerinden de devam etmeyeceğim. Mesela şu şekilde söylemem gerekirse, ha tabii bu yine Yusuf'un kararına bağlı. Yusuf'la ortağız ama hani o da zaten büyük ihtimalle istemeyecektir diye söyledim bunu. Bir de hani şöyle bir durum var. Herhangi bir oyun istiyorsanız bunu özellikle söylüyorum. Hemen bize yorumlarda belirtin. Biz o oyunu çekelim. Facebook sayfamızı açtık arkadaşlar. Büyük ihtimalle linkini aşağıya veririm. Aşağı bir yerlere koymuş olurum. Oradan da haberdar olabilirsiniz birçok şeyden. İstiyorsanız yani eğer çok Twitter kullanıcısı varsa bir de Twitter sayfasını açabiliriz. Oyunlar hakkında sıkıntınız olmasın. Öyle veya böyle o oyunlar gelir. Haberiniz olsun. Dediğim gibi benim bilgisayarım şu anda hani cumartesi günü hemen fen sınavından çıktıktan sonra ben bunu söylüyorum. Yani öyle arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Yani fen sınavından çıktıktan sonra benim bilgisayarım şu anda cumartesi günü elimde ama pazartesi günü büyük ihtimalle elimde olmaz. Pazartesi salı elimde olacağını zannetmiyorum. Salı gününden itibaren videolar gelir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hatam kusurum olduysa kusura bakmayın. Yani bir de yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlarda mutlaka belirtin ki sizlere daha güzel vakit geçirelim. Sizlerle beraber daha güzel vakit geçirelim. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Mümkün olduğunca sizin dediklerinize uymaya çalışacağız. O yüzden sizin yorumlar bizler için çok değerli. Dediğim gibi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.